Başlangıçta içinde yolcu bulunmayan bir belediye otobüsüne birinci durakta otuz yolcu binmiştir. İkinci ve üçüncü durakta bu otobüse binen ve inen yolcu sayıları ise aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre bu otobüste ikinci duraktan sonra yolculuk yapan kişi sayısı ile üçüncü duraktan sonra bu otobüste yolculuk yapan kişi sayısının dağılımı aşağıdaki daire grafiklerinden hangisidir diye soruluyor. Şimdi baktığımız zaman bu otobüs başlangıçta boş ve birinci durakta binen yolcu sayısının da otuz olduğunu görüyoruz. O halde ikinci durağa geldiğimizde ise on sekiz tane yolcu binerken sekiz tane yolcu da inmiş. Yani toplamda on tane yolcu ekstra eklenmiş olacak ikinci durak sonrası. İkinci durağa da kırk olarak yazacak olursak üçüncü durak sonrasına da bakalım. Bu sefer de yirmi dört kişi inmiş ama on altı kişi binmiş. O zaman sekiz tane yolcu eksilmiştir diyebiliriz. Yani üçüncü durak sonrası da otuz iki kişiyle devam edecektir. Şimdi baktığımızda ikinci duraktan sonra yolculuk yapan kişi sayısı ile yani kırk ile üçüncü duraktan sonra bu otobüste yolculuk yapan kişi sayısı yani otuz ikinin daire grafiğindeki dağılımı bize soruluyor. O yüzden başlangıçta şunu yapmamız gerekecek. Toplam bir sayıyı bulmamız gerekecek. Yani iki durakta da kaç kişi var? Topladığımız zaman yetmiş iki yolcu olduğunu görüyoruz. yetmiş iki yolcu üç yüz altmış derece ile gösterilirse otuz iki yolcu kaç derece ile gösterilir diye bakacak olursak yetmiş ikinin beş katı üç yüz altmış olduğu için otuz ikinin de beş katını aldığımızda yüz altmış derece olacaktır. Yani üçüncü durakta yüz altmış derece olacak. Şıklara baktığımızda buradaki yüz altmış dereceyi sadece B şıkkında göreceğiz. O yüzden doğru cevap B seçeneği olacaktır. Yalnız ikinci durağa da bakmak istersek yine yetmiş iki kişi üç yüz altmış derece olacaksa kırk kişi kaç derece olacak diye baktığımızda beşer katlarını aldığımızda yine iki yüz derece olarak bulmuş olacağız. Zaten biz de iki yüz derece olarak bulmuştuk. Doğru cevap B seçeneği olacak.